Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yine bir video ile daha karşınızdayım. dört yüz elli liralık bir bakiyemiz var ve yine otoruletteyiz. Kendi yöntemimle, kendi stilimle oynayacağım yine. dört yüz elli liralık kasa. Hedefimiz daha önceki videolarda olduğu gibi bir e, yüz elli liralık, iki yüz liralık kar yapıp yola devam etmek olacak. on yedi oynadığımızda ne yapıyorduk? on yedi otuz dört sıfır bölgesi ve bir, birin üzerini kapatıyorduk. Gerçi on dört boş kaldı. yirmi dört on yedi on dört üçlemesi olabilir. Ama bakalım, denemiş olalım. Böyle bir başlangıç yaptık otuz bir lirayla. sıfır, elli dört lira. Güzel bir başlangıç. Sıfırdan sonra oynayabilmem için oyunun genel eğilimini anlamam lazım. Fakat henüz girdim. Bu yüzden bu eli boş geçeceğim. Ama illa oynasaydım Zero bölgesi veya Tier bölgesi oynardım. Çünkü Tier'ın bir geciktirmesi var orada. yirmi dört kendinden sonra ya, e, yine bölgeyi tekrarlıyor ya da dört çevresi atıyor. sıfır çevresi atıyor. Evet, on bir geldi. on bir, on bir, sıfır, on bir bu şekilde girebilir mi acaba? on bir yirmi altı güzel oluyor. Bir de on bir on üç güzel oluyor. Yani yine Tier ve Voice'ın bölgesini almış olduk. elli üç liralık bir bahis yaptık bu sefer. Hızlıca tamamlayıp gitmek fena olmaz bugün için. Bakalım ne gelecek. on geldi, doksan lira. Güzel. on, on bir, sekiz, dokuz olur mu? Neden olmasın, deneyelim. sekiz, dokuz. Bir de yirmi beşi on beşe tıkladık. <laughs> Yani on beş yirmi beş yapacaktım. Olmadı. sıfır, on bir, on, dokuz, on iki, on dokuz. Tabii. on dokuz. Şimdi on dokuz kendinden sonra şuraya atar ve şuraya atar. Yani beş, yirmi üç çevresine atar. Bir de on dokuz yeniden sıfıra atar. Ee, umarım yirmi altı gelir. Güzel bir kar olur yirmi altı gelirse. yirmi beş. Şaşırdım. Yok muyduk yirmi beşte? Hı, Voice'ına tıklamadık, doğru. Tier'a tıkladık. Ben şimdi e, yine aynısını oynuyorum. Şu anda masayla inatlaşma moduna girdik mesela. Bu daha önceki videolarda da söylemiş olduğum gibi aslında yanlış bir şey, yapılmaması gereken bir şey. Fakat insan zaman zaman bunu yapıyor. Ha, kazandırmıyor mu? Bazen de kazandırıyor, evet. Bakalım, göreceğiz. Yani sıfır gelirse, tier gelirse ben karlı çıkmış oluyorum. Ama on beş, yüz seksen.
Kötünün, daha doğrusu iyinin kötüsü geldi. Kötünün iyisi geldi mi? İyinin kötüsü geldi. dört yüz seksen yedi. on beş. Bir daha böyle ve bir daha şöyle. Ben bu sefer tier'dan ümitli değilim. Niye tier'a girdim bilmiyorum. on beşten sonra tier, hatta yirmi çevresi girmem lazımdı. Bir hata oldu burada. Ağırlıklı olarak tier'a neden bastığımızı bilmiyorum. Ama tier geldi. Şans. <laughs> Güzel bir yaklaşım oldu. yirmi beş, on beş, on. Tabii ki de tier atılabilirmiş. Çünkü orada beş var, on var, otuz var. Atılabilirmiş. Ama dediğim gibi bu bile isteye oynayan bir oyun olmadı. Ondan sonra bir de beş atar mı acaba diye düşünüyorum ama neyse diyelim, bekleyelim. Hmm, bakalım. on beş, sıfır beş gidiyor. Bakalım on beşten sonra. Ben on beşten sonra şöyle yani artık bir alt çevreyi tekrarlamasını bekliyorum. Çünkü çok gitti. Tier attı, zero attı, tier attı, zero attı. Yani şöyle yirmi sekiz, yirmi dokuz, yedi çevresini bekliyorum artık. on beş, otuz bir de atar. otuz bir almayı unuttuk. otuz bir, yani iki katından bir fazlasını atan sayılar var bazen. Ee, yirmi beş, elli dördü ucu ucuna yakaladık. Israrla devam ediyoruz. Artık beşten çıkacaktır diye düşünüyorum top. O yüzden bu eli beklemiş olalım. Oynamayalım bu el. Bazen ee, yani ne, ne yapacağımızı bilemediğimiz sayılar oluyor. Bakalım nasıl bir şey olacak. otuz üç, otuz üç. Genellikle ileriye atıyor otuz üç. Ama bazen ikiyi de çok vuruyor. O yüzden şöyle bir hemen hemen kuzeyi, üst kısmı tier orphanage sağladık ama iki tarafını da yükledik birazcık. on iki. Yani otuz üç, on iki. Hmm, bir daha burayı tekrarlayayım. yirmi dört çevresi atabilir. yirmi bir de atabilir. on iki. Yani karımızı artık oraya girdik. Fakat ben dediğim gibi daha çok tier orphanage kısmını bekliyorum. yüz yirmi sekiz liralık bir yükleme yaptık. Buraya yedilerden gelirse eğer oyundan çıkıyoruz. Karımızı tamamlamış oluyoruz. otuz beş. Oo. on iki otuz beş artık birazcık şöyle iki yüz liraya kadar düşmüş olacağız. yüz doksan bire kadar düştük. O zaman yüz seksene kadar düşelim. Evet. Ee, Şu seksen daha. Eğer <laughs> bir gelirse otuz beşten sonra biri pek görmedim açıkçası ama sekiz dört yüz elli dokuz çok güzel oldu. Ee, bu güzel oldu gayet tabii. Şu anda yüz doksan lira bir kâra girmiş olduk. sekizden sonra otuz iki bir daha tekrarlayabilir. sekizi tekrarlayabilir. on altı, yirmi dört, yirmiyi tekrarlayabilir. Hemen hemen her yere aldık. kırk beş liralık bir bahis aldık. Ee, hani bir buçuk T L'lik pullar gelse bile kâra geçmiş olacağız. Ee, zaten <laughs> gelebilecek gerçekten en kötüsü geldi. on sekiz, on sekiz, yirmi sekiz özür dilerim. Hmm, yirmi sekiz. yirmi sekiz tamamen şu sağ tarafı kapatır bende. Benim oyun stilimde en azından. Şöyle girdik. sekiz, yirmi sekiz. E o zaman on sekiz bu da. Veya sıfır. Bazen hani sayı yaptığı zaman sekiz, on sekiz, yedi, on yedi atıyorum. E, araya boşluk girecekse bu sıfıra vurabilir. Arkadaşlar evet. Gördüğünüz üzere tier geldi, olayın sağ tarafını attı. Ben de iki yüz liralık kâra ulaşmış oldum. Günlük iki yüz liralık kârlarla devam etmek bence çok akıllıca oluyor bu oyunda. Ee, yani büyük beklentilere girmeden küçük küçük koparıp gitmek bana yeterli diyorsanız size de bunları öneririm. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zannediyorum yedi sekiz dakikada iki yüz lira kazanmış olduk ki bu da Türkiye şartlarında oldukça iyi bir zaman maliyet oranı. Büyük paralarla girmemenizi öneriyorum. Bu oyuna hiç başlamamanızı öneriyorum. Başlamayanlar için hiç gerek yok. otuz altıdan sonra bir daha on sekiz girilirdi bu arada ama girmedik. Deneyelim. Bu eli de izleyelim. Ondan sonra da kaydı sonlandırmış olayım. YouTube'a atacağım. Bunu da ee, birkaç tane videoda birlikte bunları zaman zaman atacağım. Kayıp videosu olmuyor mu? Tabii ki de oluyor. Kayıp videolarını atmıyorum ama eğer böyle bir talep, talep gelirse de yirmi sekiz geldi. on sekiz tarafı alırdık onu da. E, kayıp videolarını da atmak isterim eğer böyle bir şey gelirse. En azından yaptığım hataları görmüş olursunuz. E, çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.